Merhaba değerli arkadaşlar, tercih sonuçlarınızı etkileyen ama üzerinde çok fazla durulmayan bir konu var. Nedir o? Alan dışı yığılmalar. Biliyorsunuz ki örneğin eşit ağırlıktan sınava giren birisinin önüne sayısalcı geçebiliyor. Aynı şekilde sözelden sınava giren bir öğrencinin önüne eşit ağırlıkçı geçebiliyor. Acaba bu yıl ne kadar oranla eşit ağırlıkçıların önünde sayısalcılar var, sözelcilerin önünde eşit ağırlıkçılar var? Eğer önünüzde daha fazla sayısalcı varsa eşit ağırlıkçıların tercih sürecinde işi daha rahat. Aynı şekilde sözelcilerin önünde ne kadar fazla eşit ağırlıkçı bulunuyorsa tercih sürecinde işleri daha rahat ilerliyor. Peki bu yıl durum ne? Sayılar üzerinden konuyu ele alalım bakalım. Benzer çalışmayı geçen sene de yapmıştık. E, tercih sonuçlarının üzerinde etkisini gerçekten görmüştük. Özellikle eşit ağırlıkçıları çok fazla etkilemişti bu durum. Önünde çok fazla sayısalcı bulunduğundan e, önden yazan kişiler e, sıralamasından daha iyi yerlere yerleşebildiler. Peki bu yıl durum ne? Önce eşit ağırlığa bakalım, ardından sözeli inceleyeceğiz. Eşit ağırlığa baktığımızda şöyle yaptık arkadaşlar bu yıl. T Y T full, A Y T matematik full olduğunda e, acaba eşit ağırlık sıralaması ne geliyor? Yani S O S bir işte e, edebiyat kısımlarını yapmayan bir öğrenci T Y T'si full ve A Y T matematiği full olduğunda sonuç ne geliyor? T Y T'yi de bu yıl işin içine kattık çünkü T Y T faktörünü de göz ardı edemeyiz. Çünkü bu yıl biraz daha eleyiciliği bulunuyordu. Dolayısıyla şöyle olaya gözlemlediğimizde iki bin yirmi üç yılında dokuz bin yüz elli iken yani bir sayısalcı Edebiyat S O S bir yapmadan en fazla dokuz bin yüz elli sıralamaya girebiliyordu. Geçen sene bu sayı üç bin sekizdi. Yani daha iyi sıralamalara yerleşebiliyordu sayısalcılar. Dolayısıyla önünüzde daha fazla sayısalcı bulunuyordu demek. Aynı şekilde bu yıl ise üç bin dört yüz doksan üç. Ne demek bu? Yani geçen seneye yakın, geçen seneye oranla daha az sayısalcı var demek. Yine önünüzde sayısalcılar var. Hatta iki bin yirmi üçe göre daha fazla sayısalcı var. Ama geçen seneye göre daha az sayısalcı var. Yine, e, önden yazabilirsiniz ama özellikle tabii bu konuyu, e, farklı videolarda da ele almıştık kontenjanlar durumunu. O yüzden tabii ki garanti yerleri muhakkak yazın ama önden de yine, e, yazmak istediğiniz yerler varsa yazabilirsiniz bu açıdan. Geçen sene kadar olmasa da geçen seneye yakın, e, önünüzde sayısalcı bulunuyor. Bu tercih sürecinde bir avantajdır. Bunu unutmayalım. Özellikle bu yıl sözelciler için durum gayet güzel duruyor. Nedir o? Burada da T Y T full ve A Y T'de ise S O S biri full kabul ettik. Acaba sözelcilerin önüne ne kadar eşit ağırlıkçı geçebilmiş? iki bin yirmi üçte bir eşit ağırlıkçı T Y T full ve S O S bir kısmını full yaptığında en fazla üç bin yüz seksen iki sıralama yapabiliyordu. Ee, iki bin yirmi dört yılında bu sayı üç bin yedi yüz yirmi dokuzdu.
Ama baktığımızda bu yıl bin dokuz yüz kırk beş. Yani bu ne demek? Sözelci arkadaşlar önünüzde daha fazla eşit ağırlıkçı var demek. Dolayısıyla önünüzdeki kişiler, eşit ağırlıkçı kişiler sizin için aslında tercih sürecinde, e, rakip değil. Onlar rakip değiller. Onlar eşit ağırlıktan tercih yapacak çoğu. Her ne kadar sözel sıralamaları iyi gelse de birçoğu emin olun eşit ağırlıktan tercih yapıyor. Dolayısıyla, e, bir eşit ağırlıkçının T Y T'si full, S O S biri full olduğunda, e, sözel sıralaması bu yıl daha iyi gelmesi demek önünüzde bu yıl daha fazla eşit ağırlıkçı olduğu anlamına gelir. O yüzden biraz daha önden yazabilirsiniz. O açıdan, e, açıkçası sözel alanlar için bir sürpriz beklemiyor değilim. Ne yalan söyleyeyim. Tabii garanti yerleri muhakkak yazın. E, açıkta kalmak istemiyorsanız tercih listenizi güzel bir şekilde oluşturun ama önden yazmak istediğiniz yerler varsa yazın, belli olmaz. Önünüzde daha fazla eşit ağırlıkçının olması tercihlerde, e, daha avantajlı bir konuma sizleri getirmiş olacak. O yüzden bunlara dikkat edelim. Yine, e, bu tarz gelişmeler ve incelemelerim oldukça videolara paylaşmaya devam edeceğim. Sorularınız olursa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için de videoyu beğenmeyi unutmayalım. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.